Camdaki Kız dizisi 79. bölümde Nalan yeni gerçeklerle yüzleşecek. Kanal D ekranında perşembe akşamları yayınlanan Camdaki Kız dizisi, finale doğru adım adım ilerliyor. Dizinin hikayesinde Nalan ile Hayri karakterleri 3. sezona damgalarını vurmuştu. Hayri hakkındaki gerçekleri öğrenen Nalan yine şok yaşamıştı. Dizinin yeni bölümünde ise Hayri karakterinin Nalan'ı aldatmasıyla olaylar yeni bir boyuta taşınacak. Camdaki Kız dizisinin 79. yeni bölümünde önemli olaylara tanıklık edeceksiniz. Camdaki Kız 79. bölüm fragmanı yayınlandı. Hayri, Nalan'ı aldatıyor. Hayri yeni tanıştığı kadın ile Nalan'ı aldatıyor. Hayri'nin hareketlerinden şüphelenen Türkan, Nalan'ı Hayri konusunda uyarıyor. Nalan ise Hayri'ye ne kadar kondurmak istemese de onu takip ediyor ve bazı gerçeklerle yüzleşiyor. Ailesinin tek çocuğu olduğu için el bebek gül bebek büyütülmüş, hayatını varlık içinde yaşamış ve en iyi okullardan dereceyle mezun olan Nalan, Türkiye'nin en büyük oteller zinciri olan Koroğlu'nun şirketinde mimar olarak çalışırken birden kendisini Sedat Koroğlu ile evlilik arifesinde bulur. Sıcakkanlı ve yardımsever tavırları ile herkesin sevgisini kazanan Nalan isimli genç bir kadının hikayesini konu alır. Tek çocuk olarak büyüdüğü için adeta ailesinin prensesi olan bu genç kadın hep varlık içinde yaşamış ve en iyi okulları en iyi derecelerle bitirip mezun olmuştur. Okulu bitirdikten sonra Türkiye'nin büyük oteller zinciri Koroğlu'nda mimar olarak çalıştığı sırada, kendini Sedat Koroğlu ile evlenme aşamasında bulur. Her ikisi de geçmişlerinde sakladıkları karanlık sırlardan uzak bir yaşam düşleyerek umutla nikah masasına otursalar da, bir müddet sonra hayatları çıkmaza sürüklenecektir.